Herkese merhaba. E, cam kemik hastalığı e, hakkında farkındalık yaratan Burak Sakçı'ya e, çok teşekkür ediyorum. Kemiklerimiz kırılsa da e, umutlarımız her zaman sağlam.
Unutmayalım, kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
Bununla alakalı Cüneyt Arkın'ın şöyle bir e, cümlesi olabilir mesela. Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımızı kaybetmeyeceğiz.
altı on üç Mayıs Dünya Cam Kemik Hastaları Farkındalık Haftası. Tüm dünyada bu şekilde biliniyor fakat ülkemizde daha birkaç senedir bilinmekte. Yaygınlaşmadı. Bu farkındalık artması adına böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Geçen sene de kendi uğraşlarımla birkaç bir şeyler yapmaya çalıştım ama bu sefer daha farklı bir video hazırlayarak daha çok kitleye, daha çok insanları bilinçlendirerek, farkındalığı arttırıp insanları bilinçlendirmek adına yaptım bu videoyu. Hiçbir zaman umutlarını kaybetmesinler. Sloganımızda kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam bilindiği üzere. Hani vazgeçmesinler. Çünkü kendi sınırları çerçevesinde tüm cam kemik hastalarından ziyade herkes başarabilir. Ben inandım, azmettim, başardım. Diğer cam kemik hastalarına da umut olmak adına buradayım. Ses olabilmek adına buradayım. Umarım başarabilmişimdir. Her cam kemik hastası aynı seviyede değil. Bunu tırnak içinde söylemek isterim. Ee, kendi yaşam kalitelerini arttırabilmek adına hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmesinler. Çabalasınlar, uğraşsınlar. Egzersizlerini ihmal etmesinler. İmkanları varsa, yapılabiliyorsa, doktor bulabiliyorlarsa ameliyat olup daha yaşanılabilir bir hayat sunabilirler kendilerine. Yani her şey tamamıyla kendi ellerinde. Aklıma gelenleri söyleyecek olursam Merih Demiral var, Dorukan Toköz var, Yılmaz Hocam var, Yılmaz Vural, İsmail Baki Tuncer var. Beni seven, bana değer veren, sevdiğim dostlarım var. Böyle bir karışık bir video hazırladım. Umarım birçok kitleye ulaşır. Cam kemik hastalığının kesin tedavisinin bulunup hidroterapi havuzlarının çoğaltılması en büyük isteğim. Çünkü biz cam kemik hastalarının yüzmek bizler için çok önemli hayatımızda.
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
Sevgili Burak, kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam. altı on üç Mayıs Dünya Cam Kemik Hastaları Farkındalık Haftası kutlu olsun.